Çok değişmiş bu adam. Adeta başka biri olmuş. Ben nasıl sizi bu adama yolladım ya?
Nereden bilecektiniz?
Ben başka yerlerle de konuşacağım Ahmet. Bu iş bu kadar kolay değil. Sen sahipsiz değilsin. Bunu bilsinler. Ortalığı ayağa kaldıracağım. Gözleri korksun biraz.
Bence bu adam her şeyden haberdar ama susuyor.
Olabilir. Her neyse ama kanıtlamamız mümkün değil. Ama anladık ki bu adamdan bize fayda yok. O zaman başka kapıyı çalacağız.
Ben buradan ayrılıyorum baba. Defne'yi ziyaret edeceğim.
Tamam oğlum. Benden de selam söyle.
Baş üstüne.
Merak etme. Bu işi halledeceğiz.
Görüşürüz.
on altı Ağustos'ta görülmeye başlayan T H K P C davası hızla ilerliyor. Avukatlarımızla görüşme süresinin kısalığı savunma hakkımızı kısıtlıyor. Ortak savunma hazırlama isteğimizi mahkeme heyetine defalarca iletmemize rağmen mahkeme Selimiye'de tutulan Mahir Çayan'ın Maltepe Askeri Cezaevine sevk edilmesinin idari bir karar olacağında ısrarlı oldu. Ortak savunmamızı hazırlamak için kalan kısa zaman da göz önüne alınarak Mahir Çayan'ın bir an önce buraya nakledilmesini savunma hakkının ayrılmaz bir parçası olarak görüyoruz.
Güzel.
Gereğinin yapılmasını arz ederiz.
Çok bu iyi olmuş.
Nasıl görünüyordu, iyi miydi?
İyi, merak etme. İstanbul'daki davadan Ankara'dakine göre daha umutluyum. Mahkeme Başkanı Remzi Şirin etki altında kalmayacak biri.
Öyle mi?
Evet, sağduyulu, güvenilir. Herkes tarafından sevilen bir hakim.
Böylelerinin olması insana ne kadar iyi geliyor.
Yakında duruşman var Defne. Büyük bir ihtimalle tahliye edileceksin.
Evi takibi alan birileri var mı diye bakıyorum. Beni de paranoyak ettiniz.
Paranoyası mı kaldı Necdet? Senin diğerlerinden ne ayrıcalığın var?
Peki ne kadardım?
Şu kadarcık bir şeydin. Abim seni kucağına almaya korkmuştu.
Sen de korktun mu?
Hayır, ben korkmadım.
Neden?
E kızlar bebekle oynadıkları için nasıl tutulduğunu bilirler canım.
Doğru. O zaman ben de kolayca kucağıma alabileceğim, değil mi?
Tabii ki alacaksın.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.